Şimdi sorudan devam edelim. Yine asansörle ilgili bir soru. Yine asansörün ki 5 metre bölü saniye kareymiş yönü yukarıya doğru. Şimdi bu aşağı doğru 20 Newton çekecek. Bu 10 Newton. 10 Newton F net. F net 10 eksi bir de burada T var. T eşittir M3 çarpı yani 3 toplam 3 A nedir? 5'tir. Buradan T'nin bir dakika. Bir dakika şimdi şöyle. Tamam senin kardeşim yere göre olan ivmesini soruyor bize. Şimdi burada ne yapacağız? Şimdi burada F net 10'du. T'yi katmanı yapalım. 10 eşittir 3 çarpı A'dan 10 bölü 3 normalde ama bir dakika. Şimdi yanlış yaptık. Olmuyor. Evet, şimdi bu soruda şey yapacağız. Az önce G eylemsizlik falan yapmıştık. G üstü falan yapmıştık. Onlarla yapacağız şimdi. Burada 5 metre bölü saniye kare yukarıya doğru çıkmak isterse bunlar 5 metre bölü saniye kare ile aşağı inmek isterler. Bu eylemsizlik yasasıyla. Zaten bir de bunlara doğru aşağı doğru 10 metre bölü saniye kare G var. Yani buradan G1 eşittir G artı A eylemsizlik oluyor. A eylemsizlik 5, G'si de 10. G üstü buradan 15 çıkıyor. Şimdi 15 metre bölü saniye kare. Bir dakika. Şimdi burada hemen yapalım. 2 kilogram normalde 15, tamam, evet 15. Buradan nasıl bulursun? 15 ise 22 çarpı 15'ten GK'yı bulalım önce. 30'dur GK. 30 Newton. Bu aşağı doğru 30 Newton. Normal 20 Newton çekecekti. Şimdi 30 çekiyor görüyorsunuz. GL eşittir 1 çarpı 15'ten şu 15 olacak. 15 Newton. Bu da 15 Newton çekiyor aşağı doğru. Yani F net nedir? 15 eşittir. Toplam kütle 3'tür çarpı A. A buradan 5 metre bölü saniye kare. Bunlar 5 metre bölü saniye kare ile aşağı doğru gidecekler. Bize neyi soruyor soruda? K cismin yere göre olan ivmesi soruyor. 5 metre yukarı, 5 metre bölü saniye kare ile yukarı çıkıyor. 5 metre bölü saniye kare ile de aşağı doğru iniyorsa o zaman bunların ivmesi, yere göre olan ivmesi sıfırdır.